Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir e, işaret videosunda birlikteyiz. E, bu seferki işaretimiz karşı kayada görmüş olduğunuz merdiven işareti arkadaşlar. Şöyle yan da çekeyim sizin için. Bakın orada bir, iki, üç basamaklı merdiven var. E, ve bu merdivenin birinci basamağa başlarken alt tarafta bir ana zemin çizgisi görüyoruz. Ana zemin çizgisinin alt tarafından bir geçiş boşluğu. Sanki bize birinci basamak altından geçiş var der gibi duruyor. Burası arkadaşlar, e, bakın size şöyle göstereyim. Ulu bir yol, ulu bir patika burası böyle devam ediyor. Şöyle yakınına varayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle yakından sizin için çekeyim. Şöyle şu şekilde daha iyi görünür büyük ihtimal. Ve yine aynı şekilde merdivenin e, bu tarafında murç izleri. Bakın şöyle murç izi. E, bazı kanallar yapılmış yine. E, baktığımızda çok büyük bir kaya arkadaşlar. Yüksekliği e, çok rahat üç buçuk metre niye var bu kayanın yüksekliği. Bu işaretin olduğu yerin alt tarafında, yani bu ulu patikanın alt tarafında bir haç işareti olacak arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Şimdi oraya doğru iniyorum. Buraya Gavur Mezarlığı bölgesi denir. Yakın Ermeni dönemi mezarlığı diye tahmin ediyorum ben. Ee, sıradan halk, e, sıradan halkın mezarları mevcut buralarda. Evet arkadaşlar, haç işaretini görüyorsunuz. Böyle. Burasının bir Hristiyan mezarlığı bölgesi olduğunu veya bir yeraltı kilisesi olabileceğini ifade edebilir benim tahminime göre. Burada dikkat çeken bu haçın arkadaşlar, şöyle bir alt tarafına ineyim ben. Haçın alt tarafında şu görüntü, şu görüntü görüyorsunuz. Şöyle şuradan buradan böyle buraya giy, giydirilme, giydirilme gibi aynı. Bu belki de bir kasa belirtisi olabilir. Şöyle çekebilirsem az uzaktan bu şekilde.
Bu haçın hemen altında. Şöyle geleyim. Hemen ayağımın altı burası. Böyle arkadaşlar. Bu haçın sağ tarafına hafiften bir kanal vermiş. Bir yön bildirir gibi. Bu yön bildirdiği noktanın altında, yani üst taraftaki e, patikanın altında gizli doğal bir mağara mevcut arkadaşlar. O mağarayla ilgili bir gizem olabilir. O mağara tünel şeklinde ilerliyor biraz. Toprak dolmuş içerisi. O mağara belki de bir yeraltı kilisesine bağlanıyor olabilir. <clears throat> Tekrardan merdiven işaretiyle bitirelim. Benim ismim Erhan Çetiner arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. <clears throat> Burası çok tarihi bir köy ama pek bilinen bir yer değil. Ermenilerin vermiş olduğu isimle Cizerin diye anılır eski ismine göre. Şu anki ismi Yaylapınarı Köyü. Şöyle birazcık göstereyim. Bakın. Bu şekilde. Tabii şu an yerleşim yeri görükmüyor. Ben birazcık kör noktadayım. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, bizimle kalın. Ee, işaret videoları, arkeolojik yorumlar, sohbetler, e, acemice de olsa e, biz keşifleri paylaşmaya devam edeceğiz. Ee, sizlerin de yorumlarınızı, beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayınız. Ee, abone olup beğen atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.